Merhabalar, ben Çağrı Coğuplugil. Bugün şöyle bir deney yaptım. Elimde bir uzaktan kumanda var. Markası önemli değil. Gördüğünüz gibi. İleride bu uzaktan kumanda cep telefonu olacak. Bluetooth üzerinden şifreli olacak. Şimdi burada mikro denetleyici olarak Arduino Uno kullandım. Burada röle modülü olarak el emeği göz nuru bir röle modülü kullandım. Görüldüğü gibi. Bir tane de şurada kızılötesi alıcı var. Gördüğünüz gibi. Aslında kızılötesi alıcı ileride Bluetooth modülüyle değiştireceğim. Şurada kontak bağlantı yeri var. Şurada da marş otomatiği var. Marş otomatiğinin de bağlantısını yaptım. Evet. Şimdi dilerseniz aracı kumandayla çalıştırayım. Evet, şu an araç çalıştı. Evet. Dilerseniz motoru stop edeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.